Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi sizden uzaktayken bu sabah sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti, ne planladı? Buna dair bir açılım yapalım istiyorum canlarım. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız hafta sonunda devam ediyor. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Buradaki açılımlarım kolektife niyetlidir ve kanalımın bütün abonelerine niyetlidir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ben de açılımımda çıkan tüm güzellikleri sizlere sevgiyle armağan ediyorum canlarım. Evet, vakit kaybetmeden şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Bugün sizlerle ilk önce bir enerjisini soralım. Bakalım nasıl enerjilerden geçiyor, gündeminde neler var? Daha sonra sizden uzaktayken bu sabah ne düşündü, ne hissetti diyelim. Evet, şöyle bir kartlarımızı alalım. Şimdi canlarım, bir kere gündemine baktığımız zaman artık bu ilişkiyi yeniden alevlendirmek istiyorum diyor. Çocuklar varsa çocukları bahane edebilir bu konuyla ilgili. Ya da siz çocukluk aşkı olabilirsiniz. Çocukluktan bu yana birbirinizi seviyor, tanıyor olabilirsiniz. Artık diyor içimdeki çocuğu kucaklıyorum ve yeniden alevlenen bir ilişki istiyorum dediği bir gündemi söz konusu. Yani bu zamana kadar tembellik ve üşengeçlik yaptım, artık harekete geçmem lazım dediği ve bir yolculuk ile aslında gündeminde daha bu sabah sizinle ilgili bu aşkı yeniden alevlendirmek, bu ilişkiyi yeniden alevlendirmek istediğini bizlere söylüyor diyebilirim.
Çünkü bakın yanında da yeni başlangıçları yine verdi. Yeni başlangıçlar istiyorum diyor. Mutluluk getirecek bir yöne doğru kendimi çeviriyorum ve gecikmelerin sona erdiği bir süreçteyiz diyor. Yani artık gecikmeler kendisinin tembelliğiyle, üşengeçliğiyle olduğunu, bunları kenara bırakarak alevlenen ilişkinizi yeniden canlandırmak istediğini, yeni başlangıç yapmak istediği ve gecikmeleri sonlandırmak istediği, artık hayatınıza, ilişkinize mutluluk getirecek yöne doğru hareket etmek istediği bir gündemi söz konusu. Çünkü siz hayatındayken onun hayatı da güzelleştiğini, hayatının en bereketli sürecini yaşadığını, sizin ona iyi geldiğinizi, yokken özellikle siz sizden ayrıyken, siz hayatında yokken bir şeylere hazmedemediğini, bir şeylerin hazımsızlığını yaşadığı ya da sağlık sorunları yaşadığını da bize dile getiriyor olabilir. Yani hiç mutsuzmuş siz yokken. Siz gitmişsiniz, onun hayatının aslında tepetaklak olduğunu bizlere söylüyor. Ve artık bu ilişkiyi yeniden başlatmak, gecikmeleri de sonlandırmak içerisinde olduğunu söylüyor. Ve bir diğer gündeminde aslında yaşadığımız ilişkide, yaşadığımız süreçte minnet duyulacak o kadar çok şey var ki aslında diyor. Ve artık zengin ve doyurucu bir aile hayatı kuralım diyor. Birbirimize karşı düşmanca tavırlar, düşmanca engeller, eylemler yerine daha çok birbirimize minnet duyalım. Ve bizi üzen durumlarla ilgili artık ilahi akışa teslim olalım. Bir şeyleri serbest bırakalım diyor. Bu zamana kadar her ikimiz de kendimizi kastık. Her ikimiz de bir şeyler olsun diye zorlaştırdık. Ama artık düşüncelerimizin serbest akmasına izin verelim. Bu konuyu zamana bırakalım ve birbirimize karşı düşmanca tavırlar veya durumlar sergilemeyelim dediği bir gündemi var. Ve artık diyor hani minnet duyalım ya. Çok şey yaşadık, minnet duyulacak. Çok emek verdik. Çok fazla sıkıntı yaşadık. Artık bu sıkıntıların altından da el ele verip kalkma zamanımız geldi dediği bir gündemden geçtiğinde bizlere söylüyor canlarım. Ve diğer gündeminde aslında bu zamana kadar olayları net göremiyordum. Çünkü hayatımda sıkıntılar vardı. Hayatımda problemler vardı. Ve sana karşı güvenilmez biri gibi davranıyordum. Bir şeyleri bilmediğimde, bana bir şeyleri gereken açıklamayı yapmadığında sen, sana karşı sürekli güvenilmez biriymişsin gibi davranıyordum. Ama şu anda detaylarda boğulmayı bıraktım. Artık bu enerjiden sıyrılmaya başladım. Yani yaşadığım ilişkide seninle kendimi güvende hissetmiyordum. Benden bir şeyler sakladığını ve gizlediğini düşünüyordum. Ama artık bu durumu kurtarabiliriz diyor.
Durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapmaya niyetliyim ve o net görmediğim olaylarla artık yüzleşmeye başladım diyor. Ve kendimi güvende hissetmediğim konuları zamana bıraktım. Bütüne bakıp yoluma ilerliyorum ve sen de öyle yap. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver. Kafanın karışmasına izin verme. Düşmancı tavırlarını da bırak. Senden yeni başlangıç yapıp gecikmelerimizi sonlandıralım ve bu ilişkiyi yeniden alevlendirelim dediği bir gündemi var. Ben bunun için o yolculuğa hazırım. Ben bunun için o üzerimdeki tembellik ve üşengeçlik enerjilerini de atmaya niyetliyim dediği bir gündemle gözünü açmış bugün. Çok güzel aslında. Daha cesur olmuş, daha cesaret olmuş, cesurca seçimler yapmaya niyetli olmuş ve net göremediği olaylarla ilgili artık bir netlik kazanmak istediği süreci de gündeminde hakim diyebilirim. Peki. Sizden uzaktayken o aklınızdaki kişi şu anda sizden uzaktayken bu sabah neler düşünmüş? İlk aklına sizinle ilgili neler gelmiş? Aklından neler geçirmiş? Bakın bir kader çarkı yine burada verdi. Gecikmeleri sonlandırmayı tekrar düşünüyor. Yani enerjilerinde olduğu gibi düşüncelerinde de aranızdaki gecikmeleri sonlandırmak istediği var. Bir bakalım. Sizlerle şöyle bir detay alalım. Ne anlatmak istedi? Şimdi bir kere bakın, düşünen adamla bu sabah özellikle aklınızdaki kişi eril enerjisi sizi çok fazla düşündüğünü, çok fazla sizi düşünerek aslında güne gözünü açtığını bizlere söylüyor. Ve üzerinde yıldız kartıyla şans, bu ilişkiyi yeniden şanslandırmak, bu ilişkiye yeniden şanslar vermek, birlikte bir şeyler yapmak. Bunu düşünüyor.
Ve artık hem aklımı hem kalbimi kullanmalıyım, mantıklı kararlar vermeliyim dedi. Gönlü sizi isterken aklının da aslında sizde takılı kaldığına inandığı bir düşünceyle bu sabah uyandığını söylüyor. Ve bir diğer düşüncesi de aslında bu sürecin zaten geçici bir ayrılık olduğunu, kalıcı bir şey düşünmediğini, çok fazla ilişki içerisinde ikilemlere düşüldüğünü, karar vermekte zorluk çekildiğini, bu ikilemler yüzünden de geçici bir ayrılık içerisine girdiğinizi ve artık bu ayrılıkta kişisel iyileşmesini tamamlayarak aranızdaki o mutluluk kapısını açmak için tekrar karşınıza gelmek istediğini bizlere söylüyor. Yani en başta bitirirken de benim için tamamen bitti dediğim bir ilişki değildin. Geçici bir ayrılıktı ve artık bu da yavaş yavaş sonlanması lazım. Kişisel iyileştirmemizi tamamlayıp önümüzde mutluluk kapısını açmamız lazım diyor. Ve diğer düşüncesi, bu zamana kadar evet diyor sana karşı pinti ve cimri, ketum ve soğuk enerjilerde yaklaşmış olabilirim. Düşüncelerimi, duygularımı yansıtmak bir yana dursun, sana bu konularla ilgili buz gibi davranmış da olabilirim. Ama şu anda ben bir randevu gecesiyle bir görüşme ayarlamak, senden bir buluşmak, senden bir araya gelmek, artık içimdeki sevgiyi sana karşı sunmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve burada bize bir kalp çakrasını da verir. Demek ki çok fazla zaten kalbindekileri yansıtamadı, kalbindeki hissiyatları dışarı vuramadığını bizlere söylüyor. Ve o yüzden böyle ketum olduğunu söylüyor. Ama bir yandan da şunu sorguluyorum diyor düşüncelerimde. Evet, ona hissiyatımı sunamadım. Evet, yaşadığım kalp çakramla ilgili sıkıntı vardı. Bu hissiyatı, bu sevgiyi sunamadım ama biraz da partnerimin açısından bakıyorum. Senin açından bakıyorum. Aynı şeyi sen bana yaşatsan ben ne hissederdim? Bunu sorguladığım bir süreçten de geçiyorum. Ama dediğim gibi artık gecikmeler sonlansın. Şifa bulalım, iyileşelim, yeniden alevlenelim, yeniden birleşelim. Aramızda hala çünkü bitmeyen ve yarım kalan bir takım gündemler var. Zaten bitmesi de mümkün değil. Benim için bu ayrılık zaten geçici bir ayrılıktı. Yani ben kendimizi bulabilmemiz için, iyileşebilmemiz için kaldığımız ikilemlerden sıyrılıp da daha sağlıklı bir ilişki yürütebilmemiz için bu araya bu soğukluğun girdiğini düşünüyorum dediği bir düşünceden de geçtiğini söylüyor. Ve evet diyor, ben birazcık katı kuralları olan, kırmızı çizgileri olan, taviz vermek istemeyen, bencil ve egoist bir yapıda olabilirim. Ama seninle bir aradayken de birlikte bir şeyler yaratmaktan çok büyük keyif alıyorum. Evet, uzaktayken, sen yokken ya da işte senin karşındayken Sürekli bencil ve kendi çıkarlarını meydana koyan veya işte kendi nasıl istiyorsa o şekilde davranmayı tercih eden bir yapıda olsam da şu anda seninle birlikteyken de bir şeyler yaratmak bana çok mutluluk veriyor. Benim hayatımın bir kere bereketinin sen olduğunu, bolluğunun sen olduğunu, hayatımda bereket simgesi getirenin, bereket getirenin, şans getirenin, mutluluk getirenin sen olduğuna inandığım bir döngüde ilerliyorum diyor. Ve bu sabah uzaktayken sizden bunlara düşündüğünü, düşüncelerinde bunlar olduğunu, zaman zaman kendisini sizin yerinize koyarak anlamaya çalıştığını, o sizin yerinizde olsa bu tavırlar ve bu tutumlar karşısında nasıl bir tepki gösterir, bunu da düşündüğü bir süreçten geçiyor. Ama merkezinde artık ketum olduğu konuları bir randevu gecesiyle, bir buluşmayla aşmak, karşılıklı gelerek konuşmak ve bu geçici ayrılığı siz de isterseniz sonlandırmak istediği düşünüyorum diyor. Çok fazla kafamda bunu düşünüp canlandırdığım bir sürecim var ve ben o şansı senden istiyorum dediği bir düşünceden şu anda geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Peki düşünceler bu yönde. Bir de duyguları soralım. Beni dinleyen ruh taşımın aklındaki kişi ondan uzaktayken bu sabah neler hissettin? Kalbinden geçen en gerçek duygularını bize anlat. Ne hissediyorsun? Kalbinde neler var? Ne olsun istiyorsun? Beklentin ne? Bakın, Kupa Şövalyesi. Duygularımı alıp ona sunmak istiyorum. Duygularımı alıp ona göstermek istiyorum. Ona yanıyorum, ona arzu duyuyorum. Bakın, Kupa Kraliçesi. O da beni çok seviyor diyor. Bakalım devamında ne var? Şimdi bir kere canlarım Kupa Şövalyesi'yle açtık duygularını. Bu duyguları sunmak, duyguları göstermek, duygularıyla hareket etmek, içinde barındırdığı duyguları açığa çıkartmak istediği. Uzun zamandır da gözünün zaten sizin üzerinizde olduğunu, sizinle ilgili araştırmalar ve takipler yaptığını ve Bu takipler sonucunda artık o duyguları sunması gerektiğini, artık o duyguları göstermesi gerektiğine inandığı bir süreci var. Hayatımda bir şeyler zaten uzun zamandır netleşmiyor. İstediğim gibi, istediğim seviyede ya da ilerlemiyor, gitmiyor. Bu durum bende zaten sıkıntı yaratıyor ve ben artık serin sularda yüzmek istiyorum. Yani aşk hayatımda gelişme istiyorum diyor. Benim şu anda kalben arzumda bu var. Aşk hayatımızda gelişmeler olsun. Artık sana o duygularımı alayım dediği bir gündem, açayım dediği bir gündemi söz konusu. Yani güzel bir sürece girelim diyor. Bakın aşk hayatında gelişmeyle açtı, aşkla yeni başlangıçlarla kapattı. Çok fazla yeni başlangıç istiyor kalben. Artık duygularını sunmak, duygularını göstermek, aşkta yeni gelişmeler yaşamak istediği, hatta içinin size karşı alev alev yandığını, kalbinin size büyük arzu ve istek duyduğunu, size engel olamadığı bir şekilde bağlılık çalıştırdığını ve kendini geri tutmak istese bile sizden bunu başaramadığını ve artık sonsuza kadar mutlu şekilde yaşayalım diyor. Yani aramızdaki bu kaoslar, bu sıkıntılar son bulsun. İçimdeki ateş, içimdeki aşk bizi sonsuza kadar mutlu bir şekilde sürüklesin dediği bir gündemi söz konusu. Ve bu yüzden artık diyor hani bu bağlılığımı anladım, sana bağlıyım. Anladım, senden kendimi geride alamıyorum. Senden kendimi uzakta tutamıyorum. Sonsuza kadar seninle mutlu olmak, sonsuza kadar artık seninle bir arada olmak istiyorum ve aşk hayatımızda gelişmeler yaşayalım istiyorum. Evet, senin sevginden de eminim. Senin bana karşılık beklemeden bu saf sevgini sunduğunu ama benim araya aldığım üçüncü kişiler, üçüncü durumlar var dedi ve burada hem kılıç üçlüsüyle hem de üçüncü kişi durumları ile araya üçüncü kişilerin dahil olduğu, araya üçüncü kişilerin girdiği bir süreçte yaşanmış. İşte bu yüzden bunları değiştirmeyi bekliyor. Evet diyor, sen saf bir şekilde beni sevdin. Karşılık beklemeden o kadar güzel sevgini sundun. Ben o sevgiyi sana yansam bile, içimde barındırsam bile çok net açığa çıkartamadım ve aramızı bozan üçüncü durumlar oldu. Şu anda dinlenme sürecindeyim ama bu konuyla ilgili, aramızdaki sıkıntılı süreçlerle ilgili dinlenip, yenilenip ayağa kalkacağım dediği gündemi söz konusu ve artık bu üçlü ilişkileri sonlandırmak, bununla ilgili gözünü açtı. Artık gerçeklerle yüzleşmeye başladı. Görmezden geldiği, yok saydığı gerçeklerle teker teker yüzleştiği ve yaptığı hatalardan büyük ders alıp bir şeyleri aslında sonlandırdığını söylüyor. Ve diyor ki birlikte tatil yapalım. Bırak birbirimize zaman ayıralım. Bırak birbirimize daha çok vakit geçirelim. Aşk hayatımızda gelişmeler olsun. Artık sonsuza kadar mutlu bir şekilde ilerleyelim.
Ben sana evet hata yaptım ama bilmeni isterim ki ciddi bir bağımlılık da çalıştırıyorum. Kendimi senden uzak tutamıyorum ve hayatımda hiç kimse de senin gibi olmuyor dediği. Birazcık daha birlikte vakit geçirmek, birbirinizle yan yana kalmak, daha çok birbirinizi anlama arzusu içerisinde olduğunu söylüyor. Ve bir diğer duygusunda artık evet bu zamana kadar arama duvarlar ördüm, aramıza engeller koydum. Ben bir tarafta, sen bir taraftaydın. Sürekli aramıza barikatlar, engeller koydum. Hasar görmek, hasar almak, sıkıntı yaşamak istemedim ama artık o romantizm kapısını da açmak istiyorum. O yaşayamadığımız duyguları tekrar yaşamak istiyorum. Ben kalbimi bir kafese koymuştum. Aşka teslim olmuyordum ama şu anda aşkta yeni başlangıçlara hazırım. Korkuyordum aşka teslim olmaktan, kendimi kaptırmaktan. Ama artık geç bile kalmışım çünkü sana karşı çoktan bir bağımlılık, bir bağlılık bile çalıştırmaya başlamışım. İşte şu anda bunu yeni yeni fark ediyorum dediği bir duygudan geçiyor. Ve duyguları evet yaptığı üçüncü kişiler ya da arayı bozan üçüncü durumlar olsa da bu illa aldatma olmayabilir. Bu aileler de girmiş olabilir araya. Arkadaşlar da girmiş olabilir. Maddi konular da girmiş olabilir. Hikayenizde ne varsa artık aşk hayatı gelişsin. Sonsuza kadar mutlu olun. O romantizmin doruklarına çıkın istediği ve aşkta yeni başlangıçlarımıza hazırım. Birlikte bir tatil yaparak artık bu duygularımızı yaşayalım. Yenilenerek ayağa kalkalım dediği şu anda kalben bir süreçten geçtiğini de sizden uzaktayken bizlere söylüyor canlarım. Peki. Peki geleceğe dair nasıl planı var şu anda? Sizden uzaktayken geleceğe dair hangi plan içerisinde diyelim? İnançta sıçrama, kutlama zamanı, güzel. Evet. Şimdi bir kere şu aralar tefekkür ve meditasyon içerisinde olduğu, huzur aradığı, güçlü psikolojik kavrayışlar içerisinde olduğu ve yeniden bir doğum sürecinden geçtiğini bizlere söylüyor.
Yani kendimi bulmaya çalışıyorum. Şu anda güçlü psişik kavrayışlar içerisindeyim. Kendimi bulmaya çalışıyorum. Meditasyonlar yapıyorum. Birazcık içsel bir huzur arıyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bu sayede aslında yeniden bir doğum yaşadığımı, yeniden doğduğumu da hissediyorum. Kendimi yenilenmiş, tazelenmiş, o kabuklarımı, o sıkıntılı süreçlerimi geri plana atmış ve ayağa kalkmış bir şekilde de kendimi hissediyorum diyor. Evet, bu durum beni artık harekete geçirme zaten eylemi içerisine aldı diyor. Yani bu yeniden doğum, kendimle yalnız kalmak, meditasyon yapmak, harekete geçirmeye beni itti diyor. Ve ben artık o harekete, o eylemselliğe geçmeye niyetliyim. Ve bir diğer eylemi aslında geçmişte çok takılı kaldı. Geçmişte yaşadıklarınızda ya da yaşattıklarını unutamadı. Geçmişin izlerini hala üzerinde barındırdı. Geçmişten kopamadı. Ama bu sayede kendini bulmaya çalıştı ve kendisine inandı. Artık yüreğinin sesini dinledi. Size keyif verecek şeyler yapması gerektiğine inandı ve bu yüzden de inançta büyük bir sıçrama yaşayacağını, yani yeni bir başlangıç, kaderini yeniden yazmak, artık bu zamana kadar diyor, geçmişte takılı kaldığım konularla ilgili bir kabullenişe geçtim, kendimi bulma sürecine girdim ve hareket zamanım geldi diyor. Kaderimde sıçrama yapmam lazım diyor ve artık bize keyif veren şeylerin peşine düşmem lazım dediği bir gündemi söz konusu. O yüzden evet, kader bize sillesini vurdu ama benim hayalim de sensin. Benim hayallerimde olan tek insan sensin. Ben beraberken yaşadığımız günlerin hayalini kuruyorum. İşte o yüzden geçmişi unutamıyorum. Öyle yan yanayken geçirdiğimiz güzel günleri, mutluluğumuzu, huzurumuzu, kurduğumuz hayalleri bile hayal ediyorum dedi. Ve bu yüzden artık diyor ki bizi sıkan durumlardan kurtulalım. Bakın değnek dörtlüsü zaten ilişki başlangıcı, harekete geçme, ciddi adımlar atma, eylemsellik kartıdır. Ve kutlama zamanı diyor. Artık bu ilişkide bol ödül bizimle. Bizi sıkan durumlardan kurtulalım ve hayallerimizi gerçekleştirelim. Evet, kader müdahale etti ama şimdi çiçeklenme, şimdi filizlenme zamanı. Ve 4. aya tekabül ediyor ve 25'ini verdi bize. Bu ayın 25'i olabilir veya 25 gün içerisinde olabilir. Tabii ki zamansız zamana niyetliyim.
Ne zaman dinlerseniz ayın 25'ini veya videodan sonra 25 günü baz alabilirsiniz. Harekete geçme zamanının, kutlama zamanının geldiğini, artık bizi sıkan durumlardan kurtulalım. Kadere biz bu sefer çelme takalım. Kader bize çelmesini takmıştı. Şimdi sıra bizde dediği gündemi söz konusu ve sizin çok vicdanlı olduğunuzu düşünüyor. Çok vicdanlı olduğunuzu, çok merhametli olduğunuzu, aslında kendisinin de bu duygular içerisinde olduğunu ama işte yansıtamadığını, bir şeyleri daha çok içinde yaşadığını, yansıtmakta zorluk ve problem çektiğini bizlere söylüyor. Ama artık diyor şanslı günümdeyim. Özellikle bugün aklınızdaki kişi şanslı gününde olduğunu, artık zaman, yeni zaman destek kaynağı bulduğum, artık kendimi bir değişiklik süreci içerisine aldığım, artık somutsal eylemsellikle geçme zamanının geldiği bir süreçteyim dediği gündemi söz konusu. Ve şanslı günü bugün. Belki de birçoğunuzun bugün aklınızdaki kişi sizden uzaktayken bu eylemselliğe de geçebilir. Ama şu anda gerçekten tefekkür ve meditasyon içerisinde huzur bulmaya çalışıyor. Geçmiş yaşamlarında takılı kalmak yerine inanç sıçraması yapıp artık keyifli bir sürece geçmek istediği ve kutlama zamanının geldi. Sizi sıkan durumlarla ilgili harekete geçmesi gerektiğine inandığı bir süreçten geçtiğini bizlere söyledi canlarım. Peki son olarak bir tane de şuradan alayım. Size ne söylemek istermiş diyelim. Aklınızdaki kişi tam da şu anda sizden uzaktayken bu sabah size ne söylemek istermiş? Attı. Kendi attı. Ve attığı mesaj ne biliyor musun? Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Demek ki araya o kalben dediği üçüncü durumlar girdi. Üçüncü kişiler bile girse, yanlış tercihler, yanlış kararlar bile alınsa, bugünkü mesajı size kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki dedi. Hatta bu kartı ben seçmedim, kendi attı. Bunu acil olarak bilmenizi istediğini söyledi canlarım. Sizden uzaktayken. Evet canlarım, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Güzel olanların hepsi bütün gönül dostlarıma, bütün videomu beğenen, bütün kanalıma abone olan ruh taşlarıma şifa olsun. Özel danışmanlıklarımız dediğim gibi hafta sonunda devam ediyor. Yorumlarda WhatsApp numaramızı bulmanız mümkün canlarım. Aynı gün içerisinde sizlere dönüş sağlamaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.